Evet, merhaba arkadaşlar. Sessiz konuşuyorum çünkü müzenin içerisine girdik. Görüldüğü üzere çok güzel şeyler var. Kral yemek dairesi herhalde gibi bir şey. Ay, çok güzel.
Resim çizenler falan. Bunlar ressamlar.
Hmm.
Hı hı. Bak o kemençelere bir kemençeye benziyor.
Üç kemençeye benzemiyor. Üstteki zurnaya benziyor gerçi de.
O da zurna
Saz kemençe karışık bir şey. Burada da yazılar var. Böyle bir sandalye var. Şöyle. Krallar herhalde burada. Satranç oynuyor iki tane. Şeyle. Bu kısımda da şöyle bir oda var. Aa, Uğur buradaki daha güzel. Şöyle göstermek istiyorum. Bu müzenin içerisindekiler. Tadilat var galiba. Çok farklı. Şuradaki namazlığa benziyor hatta.
Satranç yeri.
The bedroom dediğine göre yatak odası mı? Şurası değil mi? Bazayı görüyorsunuz. Baza gibi bir şey var. Burası yatak odasıymış. Kimin yatak odası acaba?
Kralın.
Kralın mı?
Kim?
İşlemeler falan çok hoş. Gerçekten. Özellikle avizeler müthiş. İleriki geldiğimiz yerde pek fazla bir şey yoktu ama bu kısım biraz daha iyi gibi. Yemek masası herhalde. Ama çok küçük bir yemek masası. Bence krala göre daha büyük olabilirdi. Değil mi Uğur? Şöyle çekmek istiyorum. Balkon da var küçük. Ama tabii o tarafa geçmemiz yasak. Hı.
Fotoğraf çekip gidelim.
Tamam. Evet arkadaşlar, müzenin içinden çok azıcık çektik. Belki yine çekeriz. Görüşmek üzere.